Merhabalar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Cotton Obby oynuyoruz. Gerçek gökkuşağı obby desek daha iyi olabilir. Tabii Cotton'un İngilizcesi gökkuşağı gibi bir şeyse. Arkadaşlar sanırım büyük ihtimalle internetim kesilecek. Burada bir ok gelmiyor. Neden? Hayır, yok oldu. Aha geldi. Ama ben düşerim buradan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi harika bir renkli bir obi oynuyoruz. Çok canlı sayılır. Tabii renkler birazcık solmuş, beyazlı böyle. Aa, internet o kadar kötü ki. Bakın kız öyle gözüküyor. Ve o kendisi öyle. Sen git, sen git. Bana ne, sen git. Sen git, sen git, sen git, sen git. Aha vallahi doğru bildim. Sen git, sen git, sen git. Ya sen git. İşte ben video çekeyim. Şimdi beni rezil edeceksin. Ha tamam, sağ ol. Sen git. Sen git. Hadi git sen. Bu kimmiş? Hayır, ben de onu uydum. Arkadaşlar benim avantajlığımı görüyorsunuz. Buna demişti. O bence beceremeyecek büyük ihtimalle arkadaşlar. 8. sahnedeyim. Eğer oraya geçersem 9 olursa doğru devam ediyoruzdur. Evet, 9 oldum. Burada hiçbir işaret vermiyorlar. Sadece illa tepeden bakılıyor arkadaşlar. Uy, hayır. Ya neden ben bunu beceremiyorum? Üf, kuzenimin şu an hilesini bilseydim. Hayır. Arkadaşlar kuzenimin ilerideki ince olan parkur için bir bilgisi var. Bir tane hile biliyor. O hile de ayrıca parasız, normal. Güzel bir taktik yani. Çok tam hile demeyelim. Bakın böyle ayarlardan bir şey yapıyor. Sonra işaretliyor bazı böyle bölgelere boşluk oluyor. Böylece gidebiliyor. Karakteri otomatik olarak kendisi gidiyor. Sonra tabii geri düzeltmek için çok uğraşıyor. Ortadan kayacağım. Vay, birazcık tuhaftı. Hayır ya arkadaşlar, ben neden bu kadar ölüyorum? Neden? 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 Aa.
Bu arada bu normal obilerden bir tık farklı şeyleri varmış bunun. Size öneririm. Çok öneririm. Wink. Woohoo. Merdivenler yok olacak tahmin ettiğime göre. Wink, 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 wink. Tabii ben ne yapıyorsam artık. Size iyi seyirler diyeyim en iyisi. Ama ben susmamaya söyleyeyim. Dur sakın videodan çıkayım deme, tamam mı? Tamam mı? Çok uğraşıyorum. Tabii sizin için. Ama ne uğraşmış ki alt telefonuna girip videoyu açmış gibi oluyor. Ama ben burada internet kıtlığı çekiyorum. Anneannemlerde internet olmadığı için burada internet kıtlığı var. Ve her bir yandan bağırma sesli geldiği için videoda çıkabilir. Oo, değmediğim güzel şans. Büyük ihtimalle deyip öldüm. Aa, ölmemişim. Vuhu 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 wii. Şöyle arkadaşlar bağırma sesli duyuyorsunuz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle atlıyoruz, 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 atlıyoruz. Aha hayır ama becermiştim. Sayıyorum. Yani becerdim olarak sayıyorum, düşünüyorum. Ay çok geriliyorum. Neden böyle? Hayır ya, bunu nasıl becerdim ben ya? Üf, yazıklar olsun. Üf ya. Tek yapmam gereken şey şöyle gitmekti. Bunu nasıl beceremedim? Arkadaşlar bu arada şu an gözüm kapalı yapıyorum. Açtığım ve düştüğümü fark ettim. Ay <laughs> neden durdum ki? Arkadaşlar büyük ihtimalle ben bu kısmı durduracağım. Ve arkadaşlar şurayı yaptım gördüğünüz gibi. Wink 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 wink. Wink. Hayır. Bunu nasıl becerebildim? Bir dakika lan, ben şu an kendimi geriye gidiyormuş gibi hissediyorum. Bakayım. Ah, gitmiyormuşum.
Arkadaşlar yorum atın. Arkadaşlar tüm YouTuber'lar şöyle atıyorum bazı bilgiyle kalın falan şeyler diyor ya, ben de diyeyim mi? Eğlenceyle kalın. Ama bunu bayağı YouTuber söylüyor. Pikachu, Pikachu. Hayır! O nasıl oldu? Arkadaşlar ben büyük ihtimalle bu bölümde cinnet geçirebilirim. Olmazsa hiç. O yüzden videoyu burasına durduracağım. Ama durdurmadım. Çünkü cinnet geçirmem gitti. Hayır! Neden böyle olmak zorunda? Her zaman düşmek zorundayım. Neden? Yürüyelim, yürüye, yürüyelim. Aa, aa, yürüyelim. Ta ta ta. Aa, aa. Fight to the way. I go to my way. I need some fight I say. Tabii ki de hiçbir bok bilmeden burayı kesebiliriz. Hay. Aa, bir dakika oluyormuş lan burası. Wait and wait. Highway. I'm a bye. Say to me. Hayır ya, bunu nasıl becerebilirim senin gibi? Ama ne olacaksa olsun zaten arkamda hiç kimse yok. Olmuyormuş. Olmaz, bus. I'm gonna be. Nasıl oldu o ya? I wanna last no fall. Arkadaşlar ben de orada cinnet geçirdim. Tamam. Sonra bu. Sonra neydi? Sanırım buradan sonrasını atlamıştık. Atlamıştık. Bu ne lan? Yavaş gidiyor sanırım. Aha. Alo. Arkadaşlar ben susacağım deyince susamıyorum. Çok konuşuyorum diyenler olur kesin.
Ya kesin videodan çıkacaklar ya insanlar. O kadar çok konuşuyorum ki. Hayır. Hayır. Cennet geçinme yeri. Arkadaşlar ben sanırım birazcık burayı durdurdum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geçtim ve devam ediyorum. Yok olsun, yok olsun, yok olsun. Yok mu oluyor? Arada mavi renklerde olduğu için tam göremiyorum. Bir dakika ya, o benden önde mi? Değil mi? Değilmiş. Sanırım. Fine, I'm magic, I'm magic, magic. I'm waiting, someone worry. Ne diyorum ben ya? Sadece Barbie deyip sonraki kelimeyi kafamdan uydurup diyorum. Ben susuyorum, tıp diyorum, tıp. Ama keseceğim anda söylerim eğer konuşurum. Bir dakika. Ben demin durdurdum olarak zannediyordum. Aha bitti vallahi, bitti. Kesin bitti. Dım dım. Buna tıklıyorum. Aa burası neymiş? Ha onun devamı. Sanırım. Sanırım. Hayır canım gidiyor. Aa canım gidiyormuş. Hayır hayır. Canım neden yenilenmedi ama? Eğer sadece kendi kendine doluyormuş. Her yere basarsak sanırım aynı yere ışınlıyor. Sanırım. Orada gerçek sürpriz var arkadaşlar. Bu video dünyanın en uzun videosu olacak. Çünkü bu obinin devamını durdurmadığım için artık durdurma şansım da sıfır. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar size bir taktik vereyim mi? Buradan yokmuş, o yüzden veremiyorum. Zıpla zıplayıver. Çekirge. Tip. Bu parkur bitince konuşurum. Tamam konuşabilirim. Ama ben bunun altından gitmek istemiyorum belki de anlamla. Arkadaşlar çamaşır makinesinin dibindeyim çok ses olduğu için. O yüzden çamaşır makinesi sesi geliyorsa gayet normal. Orada bir şey var, gördünüz mü? Küçük bir ada var.
Çıkalım çıkalım. Aa, aa, yok olsun yok olsun, yes. Ama şimdi geri nasıl döneceğim? Bu da mı yok oluyor? Arkadaşlar bu arada yanında pembe bir ada var. Bir dakika, bitirdim mi? Nasıl ya? Nasıl becerdim ben bunu? Ha? Bir dakika. Arkadaşlar sanırım bitirdim ama önce bir şuraya bakalım. Bu devam ediyorsa devam ediyormuş arkadaşlar. Çok üzgünüm. Video bitmedi. Bunun sonu neresi acaba? Bu arada arkadaşlar bu sonsuz obby ise bilin ki ben bunun tüm bölümlerini yapmam. Arkadaşlar. Çok ya. Bu yok mu olacak? Oh, olmuyormuş. Şöyle aşağı düşüyor ya obilerde genel. Hayır. Onu nasıl becerdim? Bir dakika. Bir dakika. Şu an ben bir obi geri geliyormuş gibi aşırı hissediyorum. Onun lütfen sonu olsun. Kısa bir sonu olsun artık. Yeter. Video kaç saniyelik olacak? Bence dakikalık bu olacak bu video. Hayır. Bu arada arkadaşlar bence bu video dakikalık olacak. Çok uzadı. Wink. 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 Burası birazcık tanıdık geliyor. Neden gidemiyorum atlamak istediğimde ya? Pamuk şeker buldum. Bakın pamuk şekerim. La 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 la. Lazere basma, lazere basma, lazere, lazere basma, basma, basma. Bu kalpler bitsin, ondan sonra konuşmaya devam. Hatta şu merdiven bitsin öyle.
Arkadaşlar kesin bağırma sesi gelmiştir. Şu an maç var. Aa, unuttum ya, özür dilerim. Yok mu oluyor? Bekleyeceğim. Ha, yok olmuyormuş. Kaydırak olsun. Ya neden merdiven koyuyorsunuz? Ne alaka? Ne işe yarayacak? Bir dakika, şu an geri mi geliyorum? Ciddi bir parkur geri geliyorum gibi hissediyorum. Biz buraları yapmamış mıydık? Yapmamış mıydık? Mıydık? Ay, çok sinir oluyorum. Ya neden? Arkadaşlar ben susacağım. Heh, bitti. Aa, bir dakika. Ben ciddi şekilde geri gidiyor gibi hissediyorum. Telefon ısındı mı? Bir dakika. Yok, ısınmamış. Isınırsa kapatmak zorunda. 71. sahne. Daha ne kadar var? He, şükür. Ama o inşallah son bitiştir. 2000 tane bitiş olmasın yani. Arkadaşlar sanırım evet, bu son bitiş oluyor. Son bitiş. Ha, burada da jacuzzi var. Ama neden palmiye çıkmadı? Yoksa burada bir devam mı var? Tamam arkadaşlar. Devamı var mı? Yok olarak gördüğüm için kapatıyorum. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve tabii ki de yorum atmayı sakın unutmayın. Eğlenceyle kalın. Artık ben de böyle diyeceğim yani. Bay bay.